Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımdayım. iki yüz iki seviye olmuşuz. Maşallahımız var. Ana hesabımızda iki tane önemli yükseltme bitti. Birincisi Klan Kalesi arkadaşlar. Ee, ki Klan Kalesi bitince büyük kapasitesi artıyor. O yüzden çok çok değerli bir yükseltme. ikiden üçe yükseldi artık. üç birimlik kapasitede büyü alabiliyor Klan Kalemiz. Onun dışında hayvan barınağı ikinci seviye yükseldi. Tabii hemen üçüncü seviye yükselmeye bıraktım. Burada baykuşumuz geldi. Baykuşumuz şu an ikinci seviye yükseliyor. Bir gün on beş saat gibi bir süresi var. Aslında şu an altıncı seviyede, e, kalmış bulunuyor. Baykuş yükselene kadar, e, gelene kadar diyeyim. altıncı seviyeye kadar yükseltebildik. E, hoş geldiniz arkadaşlar videoya. Şimdi küçük reklamlarımı yapayım, hemen gelmek isterseniz. Gerçi reklamlı sayılmaz. Korkusuz Oyuncu adında çok güzel bir klanımız var. B D binası on dört ve üstüyseniz gelebilirsiniz arkadaşlar ama e, klana katılma daveti oluştururken başka bir klanda olmamanız gerekiyor. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Onun için de Korkusuz Oyuncu iki adında bir klanımız var. B D binası on dört üstü değilseniz, altıysanız buraya da gelebilirsiniz dilerseniz. Aktif olmanız yeterli ikisi için de bilginiz olsun diyorum. Ee, onun dışında oyuncu store nokta net'ten ucuza altın bilet ve taş da alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Açıklama kısmında zaten linki var. Ligde nasıl gidiyoruz? Ligde ikinci günde de kaybettik ama kaybettiğimiz adamlar yine ikinci arkadaşlar. Diğer adamlar da dördüncü ama çok az yıldız farkıyla yine ikinciliğe falan oynayabilirler. Bir tane adam yeni gelmiş. Yeni bir klan birinci olmuş. Ee, ilk altıda kalmaya çalışacağız biz. İkinci günde iki tane saldırmayan arkadaşımız varmış. Tek yıldızımız kaç tane var? Burada bir tane tek yıldızımız var. Hemen onları bir bakayım sizlerle beraber. Burada iki tane, çok fazla tek yıldızımız oluyor ya. Burada bir tane, burada bir tane, görüyorsunuz kaç tane tek yıldızımız var. Uuu, bayağı bir tek yıldızımız var. Bunları halletmemiz lazım. Ligden sonra bir e, düzenleme şart. Şu an yedinci sıradayız ama büyük ihtimal ilk altıya gireriz arkadaşlar. Çünkü ilk iki günde en güçlü klanlarla savaştık. Bu alt taraftaki klanlarla savaştığımız zaman muhtemelen e, ilk altıda yer alacağız ve üç yüz madalyamızı cebimize atacağız ki e, klanımız için iyi bir madalya diye düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi ganimet kasacağız çünkü bir buçuk saat sonra bomba yükseltmem bitiyor. Burada depolarım altı milyon altı milyon, ben bunları yine on sekiz milyon on sekiz milyon yapacağım. Orada bir e, şey yükseltmesi yapacağız, duvar yükseltmesi yapacağız. Ondan sonra bir tane daha tuzak yükseltirim çünkü iki gün on altı saat diyor. iki gün on beş saatlik bir süresi var Kaleksi deposun. Ben o yüzden burada bir tane hava bombası yükseltmesi yaparım. yirmi bir buçuk saatlik muhtemelen bomba yükseltmesi bittikten sonra duvarların neredeyse yarısı bitti diyebiliriz herhalde, değil mi? Yarısına yakınını bitirmeyi başardık arkadaşlar. Belediye binası onda da geçeli çok olmadı biliyorsunuz. Daha belediye binası tier üçe yükseliyor. Kartal topu falan yükseliyor. Hayvan barınağı daha seviye üçe yükseliyor. Ki hayvan barınağını kitapla basmıştık ilk seviyesine. Sadece bir seviye verebildik hayvan barınağına. Yani hayvan barınağı yaklaşık herhalde on bir gün falan oldu arkadaşlar. on gün on bir gün falan oldu. Çünkü o on buçuk gün sürmüştü hayvan barınağını yükseltmemiz yüzde yirmi indirimle beraber.
Bu kadar duvar basmayı başardık. Geri kalan kısımda da duvarları mümkün olduğunca maxlamaya çalışacağız. Ligden sonra da e, kahramanları yükseltmeye başlayacağız güzel bir şekilde. O zaman birazcık daha kara iksir ihtiyacımız olacak diyebilirim. Ben şöyle bir inşaat üstüne bir bakacağım. Evet, inşaat üstünde yükseltmenin süresi varmış. O yüzden oraya direkt geçtim. Burada biraz ganimet kasalım. Şöyle sinsi goblinlerimi atacağım. Artık kupam hiç umurumda değil arkadaşlar. Çünkü aşağı kupalarda güzel ganimetler bulabiliyorsunuz öyle köylerden. Özellikle e, toplayıcılara, iksir toplayıcılara, altın madenleri yüksek seviye olan köylerde hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve direkt saldırıyı sonlandırıyorum. Ben artık böyle çok kolay ve basit bir şekilde ganimet kasabiliyorum açıkçası. Böyle biraz ganimet kasacağım. Bir de arkadaşlar e, yeni arka plan yirmi yedi günlük bir süresi varmış. Ben çok beğendim. E, arka planı bilmiyorum. E, bana güzel geldi neden sizce? Şöyle arka plana girdiğimde bazı detaylar var. Benim çok hoşuma gitti. Şurada roket falan var. Ee, bu buraya boru bağlayıp petrol tarzı bir sıvı var herhalde burada. Onu çekiyor falan. Ondan sonra geri yükseliyor. Burada bir tane e, araç var böyle. Orada durdu mu lan? Orada ne yaptım bilmiyorum. Aa, o da oradan yakıt alıyor. Şurada bir tane uçan adamımız falan var. Şurada yine şu sol tarafta mekik tarzı bir şey uçuyor arkadaşlar. Bak şurada arabalar falan çatışacak şimdi. Sizin fikirleriniz ne bilmiyorum ama beğenmeyen de olabilir. Bir de şöyle köy borularla falan çevrili. Benim hoşuma giden bir tarzı oldu. Lan burada çatışma çıkmadı. Çatışma niye çıkmadı? Ben bu arka planı alabilirim diye düşünüyorum. Benim hoşuma gitti. Biraz farklı çünkü. Bakın burada bu yakıtını dolduruyor bu arada. Doluyor. Dolduktan uçtuktan sonra birazdan çatışma çıkacak şurada. Göstereceğim size onu. Çok güzel duruyordu bence. Böyle yeni arka planlar geldikçe de ufak ufak bakabiliriz bu arada. Fikirlerimi söyleyebilirim istiyorsanız her ay başında. Herhalde ayda bir geliyor bu arka planlar. Burada bakın e, yakıtı doldu arkadaşlar. Roket uçuyor gidiyor. Sağ tarafta boş gelmişti. Doldurup geri gitti. Aa bakın burada küçük arabalar geldi. Lazerle falan ateş ediyorlar. Bizim araç hatta drift atıyor. Diğerlerini burada hallediyor. Bunlar da buradan aşağı taraftan gidecekler herhalde. Bilmiyorum, ben beğendim. Bazı detayları çok hoşuma gitti. Böyle base'in etrafında araba dolaşıyor falan. Şu borular falan hoş durmuş. Müziği de hiç fena değil. Yani ara sıra kullanırım. Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben arka planı açıkçası beğendim. Çünkü biraz Clash of Clans'tan çıkmış oyun. Güzel bir tema gibi geldi bana. Kraliçesini de kullanıyorum zaten. Fikirlerinizi yorumlar kısmına iletirseniz çok çok sevinirim arka planla ilgili. Yani arka planımız biraz farklı ama farklılıklar iyidir diye düşünüyorum ben. Sürekli aynı şey biraz sıkıcı olabiliyor. Ben beğendim açıkçası. Şuradan şöyle attım bunu. Buradan meleklerimizi attım. Kraliçe de biraz orada e, ganimet dızlayalım. Şuradan Barbar Kralı bırakacağım. Güzel. E, şuradan şampiyonu bırakacağım Lassie ile beraber. Sinsiler de burada duvar yıksın. Tamam, kraliçe de içeri girdi. Çok güzel.
Barbar Kral. Lütfen bekleme yapmayalım. Güzel. Oo, beş seviye tomruk atar. İyi kez kullanacağım. Hadi sizin huzurunuzda kullanayım beş seviye tomruk atarı. Şöyle arkadaşlar. Uf, iki vuruşta aldım o duvarları. Gerçekten aldı. Arkadaşlar iyi kez seviye beş tomruk atar kullanıyorum. Çünkü klan kalesinin seviyesi yükseldi. Yükselmeden önce alınmıyordu ne yazık ki beş seviye tomruk atar. Arkadaşlar bu beş seviye tomruk atarı ben kullanacağım. Söyleyeyim. Çok beğendim. Ben bunu kesin kullanırım. Bu arada köye üç yıldız bile atabiliriz. Atabilirmişiz de en azından birazcık daha hızlı olsaymışız. Şuradan şöyle bir iyileştirme büyüsü. Şuraya şöyle dört tane deprem büyüsü. Barbar Kral gel buralara. Barbar Kral takmadı bize. Neyse kraliçe halleder diye düşünüyorum. Kolay bir şekilde. Ee, üç yıldız atmaya gerek de yok aslında ama çok rahat bir üç yıldız atabiliriz bu köye baktığımızda. Şöyle sinsi goblinlerle son ganimetleri de indirelim de. Barbar Kral ölmüyor zaten. Şimdi sinsilerle etrafı da temizleyeceğim bu arada. Çünkü tüm ganimetler indiği için ve sinsilerle etrafı bile temizleyebileceğiz. Böyle temizlik birlikleri atalım. Hatta bu sinsiler savunma kulelerine çok feci vuruyor. Vallahi ganimet karakteri olmasalar çok güçlüler. Ben size söyleyeyim. üç birim yer kaplayıp görünmez olup savunmalara çok güzel hasar vurmak. Ama sadece ganimetlere saldırdıkları için orada bir sıkıntı oluyor tabi. Ee, üç yıldız atma konusunda. Buradan tekrardan basalım ordumuzu. Tamamen olsun. Tamamdır. Güzel. Buradan isteğimizi isteyelim. Ben yine beş seviye tomruk atar isteyeceğim kesinlikle. Buradan beş seviye tomruk atarımı istiyorum. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi oldu. İlk iki günü kaybettik. Şu an yıldız olarak çok kötü bir sıralamayız, sıralamadayız ligde ama e, G M C klanında bir klan geldi. Son klan bile değil arkadaşlar. beşinci sırada şu an. Ama alt sıralarda olan bir klan ve yani rakibimizin haline bir bakın. Şu belediye binası olaraktan iyi kez bizden güçsüz diyebiliriz. Bu arada bunlar belediye binası on altı olduğuna bakmayın. Çok dandik belediye binası on altılar. Şöyle belediye binası on üçler var rakibimizde. Belediye binası on iki var. Çok fazla sadece belediye binası basmış rakibimiz var. Şuradan hatta yani bir tanesine bakalım. on üçüncü sıradaki T on altısına bakın. Şu şekilde arkadaşlar köyü. Belediye binası on altı ile alakası yok arkadaşımızın. Şuna bakayım. En kötü belediye binası on altılarına bakalım. Bu şekilde e, kraliçesini falan yükseltmiş sadece. Bayağı dandik köyleri var. O yüzden bu ligde her türlü ilk altıda yer alacağımızı düşünüyorum. Sadece burada benim görevim otuzda otuz saldırı yapmanızı sağlamak. Saldırı yapmayan arkadaşları çıkarmak. Onu da her gün yapmaya çalışıyorum. O yüzden e, bu ligde de Şampiyon üç liginde Tutunacağız diye düşünüyorum gayet güzel bir şekilde. Sonraki ligde de aktifliği arttırırız. Ee, çok daha iyi saldırı yapan arkadaşlarla devam ederiz. Daha iyi sonuçlar elde ederiz. Bu sefer ilk altı değil, yani ne bileyim üçüncü, ikinci olmaya oynayabiliriz diye düşünüyorum. Sonraki lig savaşında ondan sonra da birinciliğe doğru gideriz yavaş yavaş. Lige atlarız. Ee, klanımız geliştikçe diyeyim. Evet, şöyle bir köye saldırım yapacağım. Bebek ejderhalarımla beraber. Bebek ejderha dedim, hayda. <laughs> Alışkanlığa bakar mısın? Sinsi goblinlerimle beraber. Şöyle sinsi goblinlerle alalım güzel bir şekilde. Kara iksire ihtiyacım olmadığı için bebek ejderha kullanmama gerek yok. Bir de aktif saldırı yapınca zaten yirmi beş bin kara iksiri çıkartıyorsunuz. Şöyle dört seviye tomruk atar. Benim kendi tomruk atarım var. Şu an klanda aktif bir arkadaşımız yok şu saatlerde. O yüzden dört seviye tomruk atarla idare edeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle kraliçemi yolladım. Şuradan melekleri de bastım. Aşağı tarafı in lan. Gözünü seveyim. Tamam, güzel. Yalnız üst taraftan gideceksin yine değil mi? Neyse hadi git oradan, sıkıntı yok. Ben Barbar Kralı falan devreye sokup hallederim bir şekilde. Kraliçe bir tık bizi sattı. <clears throat> Güzel. Barbar Kralı oradan hızlıca bir çıkartırsak. Çok güzel. B D binası düşecek burada. Direkt saldırıyı sonlandırıyorum. Zehir etkisinden çok etkilenmeden. Buradan yedi yüz bin, dört yüz bin. <clears throat> Güzel. Allah, sesim gitti. Güzel bir ganimet aldık diye düşünüyorum. Biraz sesim gitti az önce. Şuradan şunları tekrardan alalım. Tamamdır. Bir tane daha güzel köy bulalım. Hemen sekiz milyon sekiz milyon olduk bile. Evet. Çok güzel böyle köy. Şimdik. Şuradan şunu atalım. Şuradan şunu atalım. Şuradan bunu atalım. bir, iki, üç, dört. Kraliçe içeri sokamama ihtimalimiz var ama. Bakalım. Bir hal yok ya, içeri girer her türlü bu saatten sonra. Soldan Barbar Kral var çünkü. Lan Barbar Kral ne duvar yıkıyorsun? Şuradan girsen içeri. Neyse tamam, zaten canı gitmiyor, bir şey olmuyor. Duvarını yıksın. Sıkıntı yok benim için. Şuradan şunu attım. Buradan bunu attım. Lasty ile beraber. Lasty tanklama görevini bir tık yapsan çok güzel olurdu. Full şampiyon tankladı. Tamam, testleri tanklıyor en azından. Şurada özelliğini basacağım. Güzel. Ee, Kraliçe güzel iş yapıyor.
Barbar Kral'ın özelliğini bastım orada. Kraliçeye küçük barbarlar yetişemedi çünkü B D binası var. Barbar Kralı orada kaybediyoruz. Koruyucunun özelliğini basayım ama kraliçe düşecek. Neyse, sıkıntı yok. Ee, bir köyden ganimeti almaya bakalım. Şuradan şöyle sinsi goblin yollayacağım. Buraya bir, iki, üç, dört. Güzel. Şuraya tekrardan sinsi goblin. Şurada biraz ganimet kalmış. Onları da alalım. Şuraya da kalan deprem büyülerini alsam neyse, yüz on bin iksir kalsın, sıkıntı değil. Saldırıyı sonlandıracağım. sekiz yüz bin iksir, yedi yüz, sekiz yüz bin altın, yedi yüz bin iksir pardon. Almayı başarıyoruz. bir buçuk milyona, yani bir buçuk milyonluk bir ganimet güzel bir şekilde. Tekrardan saldırımızı yapalım. Deprem büyümüz biraz eksilmiş ama dert değil. Evet, deprem büyüsüne çok da ihtiyaç duymayacağımız bir köy. Muazzam bir ganimet. üç milyonluk. Yani bir dönemler şu ganimetlerin altında ganimetler çıkmıyordu. Böyle köyler görmeyi özlemişim. Şöyle atalım sinsi goblinlerimize. Toplam üç milyon ganimet. Bir ara cidden B D binası on dörtte arkadaşlar, e, bana full iki milyonla dört milyon arası ganimet çıkıyordu. İksir ve altın konusunda. Yani iki milyon altında köy çıkmıyordu. Şöyle saldırıyı sonlandıracağım arkadaşlar. Depoları hiç uğraşmayacağım bile. Buradan bir nokta iki milyon, bir nokta iki milyon, iki nokta dört yüz elli k ediyor toplam. Muazzam bir ganimet. Çok güzel. on milyon, on milyon olduk bile. Ben buraya da saldıracağım. Fena bir ganimeti yok. Şöyle sinsi goblinlerimizi atalım. Tek tek atıyorum. Ne çok fazla duvar yıkmaya ihtiyacım yok. Şuradan kraliçe içeri doğru atacağım. Ee, şurada bir belki duvar yıkmam gerekebilir. Şurada iki tane var. Hmm. Dur, duruma göre bakacağım. Bir kraliçe ilerlesin biraz. Kraliçenin arkasına teknik destek de atalım. Mega mayın falan yiyebilir ama mega mayın demişim, güdümlü. Havadan yolladım. Çünkü karadan yollayınca bazen melekler koruyucuya can basıyor. Gerçekten can sıkıcı bir durum o da benim için. Hiç uğraşamam. O yüzden havadan yolladım direkt koruyucuyu. Orada şey falan sıkacak. Şöyle özelliğini basacağım. Özelliğini basınca bu arada bütün kahramanlara belli miktarda can geliyor. Özelliklerinden gelen bir durum yine. O can bildiğim kadarıyla. Şimdi Gerçi altında daha ilerideymişiz ya. Bu altını almayabilirmişiz. Neyse, sıkıntı yok. O tomruk atar, o duvarı açar. Her halükarda. Hatta direkt toplayıcıyı alacak. Çok güzel. Kraliçe iç kısımlarda ilerliyor. Melekler ölmüş. Yapacak bir şey yok ona. Şifacılar bu arada. Melek dedim ben. Şifacılara melek diyorum. <laughs> Bilginiz olsun. Çok takmıyorum onları pek. Şuradan saldırıyı sonlandıracağım. yedi yüz elli bin. Ee, burada yedi yüz bine yakın bir iksir. on bir milyona çıktık. Güzel. Ee, video süren var mı? Bu arada bağış için bastım süper okçuları vesaireyi. Var, bir tane daha saldırı yapabiliriz. Hemen bir tane daha saldırı yapacağım arkadaşlar. Evet, son saldırım mı olsun? Galiba son saldırım olacak. Tekrardan arkadaşlar son olarak e, klanımıza gelmek isterseniz dediğim gibi klan daveti attıktan sonra başka bir klana girmeyin lütfen. Çünkü davetinizi kabul etsem bile bu oyuncu zaten bir klanlı diyor ve klana gelemiyorsunuz. Klana katılmak isterseniz e, klana katılma daveti oluşturduktan sonra herhangi bir klana girmeyin. Ben isteğinizi gördüğümde <clears throat> zaten köyünüze bakaraktan kabul ederim ya da kabul etmem. Ee, iyi bir köyünüz varsa zaten kabul ediyorum. Bilginiz olsun. Saldırıyı sonlandıracağım. Hızlı bir saldırı oldu. Hadi bir tane daha köye saldıralım hızlı bir şekilde o zaman. Şöyle hemen şuraya saldıracağım. Şöyle atalım sinsilerimize. Bu arada videoya like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, ben söylemeden birçoğunuz yapıyorsunuz. Çok teşekkürler. Geçenki video dört yüz izlenmeye seksen yedi like falan gelmiş. Gerçekten çok teşekkür ederim. Köy inceleme videosuydu galiba. Çok çok sağ olun desteğiniz için. Ee, kraliçeyi şöyle attım. Çok güzel. Burada saldırıyı sonlandıracağım arkadaşlar. Bütün ganimeti aldık zaten. yedi yüz otuz bin altı yüz yetmiş sekiz bin. Son olarak yani şu köyün durumunu göstereyim arkadaşlar. Şu an yükseltmelerde e, bomba yükseltmemiz var ki bunun yerine tekrardan hava bombası yükseltmesi yapacağım. E, iki gün on altı saat boyunca depolamanın full dur-, durmaması için bir günlük kısa bir yükseltme yapıyorum arkadaşlar. İnşaatçımı boşta da tutmuyorum. Duvar basmak amaçlı kısa süreli yükseltme yapıyorum diyeyim size. Kara iksir deposu, deposu yükseliyor ki önemli bir yükseltme. Çünkü sürekli kara iksirimiz taşıyor. Önemli gerçekten. Bir de kahraman basmaya başlayacağız. E, atölye yükseltmesi, yeni kuşak makinesi, alev atıcıyı kullanmayı seven birisi olaraktan bastım. E, ki erkenden yapmak bunları güzel. Kartal topu yükseltmesi. Bu arada şey yükseltmesi yapacağız. E, kışla yükseltmesi yapacağız ama onun için inşaatçı kitabı bekliyorum. Kartal topu yükseltmesi oyunun en ağır savunmalarından bir tanesi zaten. Belediye binası yükseltmesi en gerekli savunma yükseltmelerinden bir tanesi. Havan yükseltmesi. yedi, yedinci inşaatçıyı nasıl çalıştırıyorsun diyenler olmuş bu arada. Bir de hayvan barınağı yükseltmemiz var. E, yedinci inşaatçı arkadaşlar, burada yedinci inşaatçı etkinliği geldi. Bir ay boyunca herhalde olacak etkinlik bizlerle beraber. Taşla beraber e, yedinci inşaatçıyı çalıştırabiliyorsunuz. Ben şurada yedinci inşaatçıyı havanını çalıştırıyorum. iki yüz elli taş gibi bir e, maddiyat verdim. on buçuk günlük süreye galiba.
Ya da on bir günlük bir süre, o zaman indirim var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Yoktu sanırsam, evet yoktu. Ee, bu ne kadar uzun sürerse yaptığınız yükseltme o kadar fazla elmas istiyor, bilginiz olsun. Ee, ve inşaatçı kitabı vesaire kullanmaktan çok daha karlı taş açısından. Yani taşta inşaatçı kitabı alacağınıza yedinci inşaatçı kullanırsanız taştan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden ben şu an yedi inşaatçı birden çalıştırıyorum. Hatta laboratuvarda iki tane araştırma birden de yapabiliyorsunuz. Ben şu an yapmıyorum. Çok bir araştırmam yok çünkü arkadaşlar. Burada iksir kısmında iki, dört, altı, sekiz tane iksirle yapılabilecek yükseltmem var. Kare iksirle de bir, iki, şu birinciyi saymazsam bir, üç, beş, beş tane yükseltmem var. Yani on üç tane yükseltmem var sadece B D binası on dörtte laboratuvar kısmında. O yüzden herhangi bir, e, ikinci araştırmaya gerek duymadım ama siz laboratuvar kısmında geriyseniz yapabilirsiniz dilerseniz. Burada da hem testi yükseltiyorum sekizinci seviye hem de biliyorsunuz inşaatçı binası ona bastık. Burada da fikirlerinizi belirtebilirsiniz yorumlar kısmında. E, inşaatçı binası onda, e, yüksek kupalara vesaire, e, saldırılar izlemek ister misiniz? Videolarda buna da yer vermeye çalışayım mı? Bir saldırı olur, iki saldırı olur, yıldız bonuslarını, bir tane yıldız bonusunu tamamlamaya çalıştığım saldırılar olur. İzlemek isterseniz veya izlemek istemezseniz anketini de açabilirim ben sizlere, bilginiz olsun topluluk kısmından diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Ee, klanlarımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın on sekiz sıfır sıfırda yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.